Aşk laftır, paralı erkek şarttır.
Yok yeğenim, ben Mars'ta ne işim var? Dünyada yaşayamıyoruz. Karı kız bulamıyoruz da Mars'ta nereden bulak? Nasıl bulak ya?
Jona, Jona, yo Jona, dela.
Dayı öne galiba çok yakınsın. Orayı orayı
Dün babama sormuşam, baba dünyanın en hayırlı evladına sahip olmak nasıl bir duygu? Ben ne bileyim oğlum, git dedene sor dedi.
Ya pismiş ha. Bak ne kadar torsil varsa, ne kadar cif varsa, ne kadar domestos varsa alayını alacağım, bu bardakları yıkayacağım. Bakayım nerede? Nerede bizim domestoslar, nerede? Aa, dondurma. Nedense bu hayatta en çok sevdiğim şey. Yalarken çok zevk alıyorum. Aa, dişim yok.
Esselamun Aleyküm TikTokçular. Dayı size selam edeyim. Cüneyt Arkın, Türkiye'nin medeni iftiharı, uçan tekmesine atacağım TikTokçular için. Hepinize selam.
Aa, dondurma. Nedense bu hayatta en çok sevdiğim şey. Yalarken çok zevk alıyorum. Aa, dişim yok.